Herkese merhaba arkadaşlar. 7 Eylül Salı Kocaeli programıyla bir aradayız. Kocaeli'de 8 tane koşunun olduğu bir program var arkadaşlar. Kocaeli'nin altılısı da 3. koşuyla beraber saat 7'de başlamış olacak. Ben de yine programla ilgili yeni takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için özellikle birkaç tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım ki yine siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında arkadaşlar Kocaeli programı için değerlendirmeye çalışalım. Kocaeli programı akşam koşacak. Gündüz programında ise Ankara var. Ben yine Ankara ile ilgili yorumlarımı da bir önceki videoda paylaştım. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu da oradan takip edebilirler. Yani gündüz programında arkadaşlar Ankara, akşam ise Kocaeli koşacak. Kocaeli'nin de altılısı 3. koşuyla beraber arkadaşlar saat 7'de başlamış olacak. Yani maiden bir koşuyla günün altılısı başlıyor. Dişiler arası olacak bu koşu. 2 yaşlı İngilizleri bir araya getiriyor ki 1200 metre mesafe kum yarışında izleyeceğiz. 14 tane arkadaşlar safkanı bir araya getiriyor. Açıkçası bu zor ve dengeli grupta ben özellikle iki tane safkan çok dikkatimi çekti ki bunlara da özellikle şans vermeyi kuponumda muhakkak bulunduracağım. Bunlardan biri 12 numaralı Siestra, bir Mendip temsilcisi olan safkan oldukça etkileyici pedigriye sahip. Sinan Özen idaresi katılacağı bu koşu için son yarışlarında gösterdiği performansın ben etkileyici olduğunu düşünüyorum. Özellikle 3. kaldığı yarışını ben çok beğenmiştim. O yarışında takip aldığım bir safkan olmuştu. Safkanın bir kalitesi var. Yavaş yavaş kendini bulacaktır ve daha iyi gruplarda izleyeceğiz muhakkak. Safkan'a ben inanıyorum. Böyle bir grupta iyi bir yarış sergilemeye aday gözüken çok şanslı gördüğüm safkanlardan biri olacak ki 12 numaralı Siestra. Bu safkan rakibhanesinde ise arkadaşlar 5 numaralı Copacabana yani daha doğrusu bir Kaptan Rio temsilcisi, etkili bir safkan. İlk startından bu yana zaten çok da ilgi gösterilen bir safkan oldu. Beklentinin de olduğu bir safkan ki önemli bir ekürü Göver ekürüsüne ait olan bu safkan. Mustafa Çiçek idaresi start alacak. Bir start çekme avantajını kullanacaktır. Yetenekli jokey ile beraber yine meydana çıkmaya, meydana veda etmeye yakın gözüküyor. Bu safkandan da yine iyi bir koşu gelecektir diye düşünüyorum. Yani özellikle 12 ve 4 numaralı, 5 numaralı safkanları açıkçası biraz daha ön planda tutuyorum. Yani 5 ve 12'yi muhakkak kuponlarımızda bulunduralım. Daha sonrasında yine yeriniz varsa bu tarz koşularda sürpriz arama noktasında 8 numaralı Kiremithane gibi bir safkan denenebilir ki Ferit Yardımcı idaresinde veya 14 numaralı Yenefer gibi safkanı Ayhan Kurşun idaresinde geniş kuponlarda arkadaşlar şans verebiliriz. Ama özellikle 5 ve 12 numaralı safkanlar biraz daha öncelikli bende. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise arkadaşlar handikap 14 bir koşu var. Dişiler arası olacak bu koşu. 3 ve yaşlı 3 yaşlı Arapları 1400 metre mesafe Kumda bir araya getiriyor. 15 tane safkanın start alacağı bir koşu olacak. Ben özellikle burada 2 numaralı Miray Kız'dan iyi bir koşu bekliyorum. Çok etkili pedigriye sahip önemli bir dişi olduğunu düşünüyorum ki erkek rakipleri yanında da iyi işler yaptı açıkçası. En azından bu tarz grupların daha iyi gruplarda koşmayı da hak ettiğini düşündüğüm, çok önemli pedigriye sahip olduğunu düşündüğüm safkanlardan da biri. Bugün burada Ayhan Kurşun idaresi start alacak. Kaliteli bir safkan. Ben en azından böyle bir grupta kalitesini ortaya koyacağını ve Ekürüsü ile beraber, ki Ekürüsü en az kendisi kadar şanslı görüyorum Görkem Özçelik idaresinde, kazanma şansının yüksek olduğunu düşünüyorum. Yani özellikle 2 numaralı Miray Kızı Ekürüsü ile beraber biraz daha öncelik tanımak lazım. Bu safkandan kalitesinin bu gruptan daha iyi olduğunu düşünüyorum. Rakibhanesinde ise 1 numaralı Bal Melda yine Selim İpek idaresinde denenebilir. 4 numaralı Betsy Kadir Tokaçoğlu idaresinde iyi bir koşu çıkarmaya aday gözüküyor. Güzel bir balık temsilcisi muhakkak denenmeli diye düşünüyorum. Bu safkanlar bende biraz daha öncelikli açıkçası. Yani özellikle 2 numaralı Miray Kızı Ekürüsü ile beraber çok şanslı görüyorum. Rakibhanesinde ise 1 ve 4 numaralı safkanları şanslı görüyorum. Sürpriz hanesinde ise birçok safkan var arkadaşlar. 3 numaralı Bengütaş denenebilir gibi gözüküyor. 7 numaralı Asilana yine denenebilir gibi gözüküyor. 15 numaralı yine burada Oğul Şah enteresan yarışlar yapıyor. Bomboş kiloyla Burak Ağırbek idaresinde iyi bir sürprize imza atabilir. Yine geniş kuponlarda denenebilecek safkanlar olarak gözüküyor. Günün 3. ayağına geldiğimizde ise arkadaşlar handikap 15 bir koşu koşacak. 3 ve yukarı İngilizleri 1500 metre mesafe kum yarışında izleyeceğiz. 14 tane safkanın start alacağı bir koşu olacak ki açıkçası günün ben en dengeli, en zor koşularından da biri olduğunu düşünüyorum. Günün bütçe dahilinde en fazla safkana şans verilmesinin gerek gördüğüm ayaklardan biri olacak arkadaşlar günün 3. ayağı. Dengeli bir grup. Özellikle ben 9 numaralı Saperan'dan Ayhan Kurşun idaresinin iyi bir koşu bekliyorum ki Safkan açıkçası birçok kez verdiğim safkanlardan biri bilindiği gibi uzun süredir. İyi de koşuyor ama o kazanma noktasında hep geri kaldı. Burada Ayhan Kurşun idaresinde uygun kilosuyla beraber dikkat çekiyor. Bence çok ihmal edilmemeli. Bu safkan rakibhanesinde 11 numaralı The Collector'dan yine ve Muhammed Bilgin idaresinde iyi bir koşu bekliyorum. 12 numaralı Rokabay'dan yine iyi bir koşu bekliyorum Selim İpek idaresinde. Bu 3 safkanı bu zor grupta biraz daha ön plana tutuyorum. Yani 9, 11 ve 12 numaralı safkanlardan ben çok iyi bir koşu bekliyorum. Bu safkanların hem performansı hem de rakipleri nazarında iyi bir kilo yakalamaları olmaları benim için arkadaşlar biraz da ön plana almama sebep oldu. Ama güçlü rakipleri var. Ara vermesine rağmen kaliteli safkan 1 numaralı Barbaros sonlarda mükemmel bir sprinti olan bir safkan, verdiği araya rağmen bu sprinti atabilir. Ağır kilosuna rağmen yeri olan arkadaşlarımız denemeli diye düşünüyorum. Bornet'in son yarışı çok etkileyiciydi, ikinciliği. 4 numaralı Mühendis çok ihmal edilmemesi gereken bir safkan. 6 numaralı April yine enteresan bir safkan. Yani sürpriz arama noktasında çok safkandan bahsedilebilir ama Özellikle dediğim gibi 9, 11 ve 12 numaralı safkanlar bende bir tık önde olacak. Günün 4. ayağına geldiğimizde ise arkadaşlar kısa vade 7 bir koşu var. 4 ve yukarı Araplar 1800 metre mesafe kum yarışında izlettirecek kendini bize. 8 tane safkanı start alacağı bu koşu için son iki yarışını kazanarak gelen 5 numaralı Anayurt'un ben uyumlu binicisi Mustafa Çiçek idaresinde bir kez daha kazanmasını bekliyorum. Anayurt çok etkin, çok kaliteli bir safkan. Çok daha iyi gruplarda zaten izlemiştik. Safkan bu sene iyi gruplar tercihliyor. Gücün nispetinde çok önemli yarışlar yapıyor. Çok da iyi gruplarda start alıyor. Böyle bir grubu defalarca geçmiş zaten daha önceki yarışlarında. Ben bir kez daha hakim olacak diyorum. Sonlarda çok etkin bir, çok güçlü bir sprinti var. Zaten bunu da Mustafa ile beraber çok iyi yapıyorlar. Son start yine etkileyiciydi. Safkan pisti tanıyor. Bu tarz mesafeleri seviyor. Ben yine etkin bir yarış yapacağını ve kazanacağını düşünüyorum. Yani günün arkadaşlar 4. ayağında 5 numaralı Anayurt'u Mustafa idaresinde risk edebiliriz gibi gözüküyor. Günün 5. ayağına geldiğimizde ise handikap 16 bir koşu koşacak. 3 yaşlı İngilizleri 2000 metre mesafe kum yarışında izleyeceğiz. 11 tane safkanı start alacağı bir koşu olacak. Burada da yine 4 numara 2 benli. Bilindiği gibi yine birçok kez verdiğim, çok da sevdiğim safkanlardan biri. İyi bir genel kuart temsilcisi ki Furkan Yüksel idaresi start alacağı bu koşu için uygun da bir kiloya sahip. Safkanın performansı ve gücünün bu gruba da yetebileceğini düşünüyorum. Bence muhakkak şans verilmeli ve özellikle bu safkandan iyi bir koşu bekliyorum arkadaşlar günün 5. ayağında. Bu safkan rakibhanesinde ise 10 numaralı My Cosmos yine bir Bosporus temsilcisi olan safkan Onur Yıldız idaresinde son ikinciliği bu grup için yeterli gibi gözüküyor ve ağır kilosuna rağmen yine 2 numaralı Kingsback'ten de yine iyi bir koşu gelecektir Mustafa idaresinde. Yani günün 5. ayağında özellikle 4, rakibhanesinde ise 10 ve 2 numaralı safkanlar arkadaşlar bende biraz daha öncelikli gözüküyor. Arkadaşlar günün son ayağına geldiğimizde ise handikap 15 bir koşu izleyeceğiz ki 4 ve yukarı Araplara 2000 metre mesafe kum yarışında bir araya getirecek olan bu koşu için ise 16 tane safkan start alacak. Günün bayağı için 4 numaralı Eğilce bilindiği gibi son startında çok bahsetmiştim ki beklentimin açıkçası biraz altında kaldı. Ben daha iyi koşular koşabileceğini düşünüyorum. Yetenekli bir safkan olduğunu inanıyorum. Böyle bir grupta yine ön plana çıkacaktır. Çok ihmal edilmemeli. Bu yarış bir sonraki yarış Eğilce'den yine çok iyi bir koşu gelecek ve kazanacağı yarışı izleyeceğiz. O yüzden bence takip edilmeli diye düşünüyorum. Rakibhanesinde ise 9 numaralı Serden geçen, ilerlemiş yaşına rağmen bu tarz gruplarda ara ara çok iyi işler yapabilen çok yetenekli bir safkan yine uygun kilosuyla beraber dikkat çekiyor. Bence şans verilmeli diye düşünüyorum. Özellikle 4 ve 9 numaralı safkanlar bir tık önde olsa da ağır kiloya rağmen 2 numaralı Kıvrak Dayı da ben yine burada Hüseyin Şimşek idaresinde şans vermeye çalışacağım bir diğer safkan olacak günün son ayağı için. Arkadaşlar benim Kocaeli programı ile ilgili yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz atları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirelim. Şimdiden arkadaşlar yarın için herkese bol şans diliyorum.